Beyaz önlüklülerle siyah cübbeliler aynı anda eylemdeydi bugün. Meslektaşlarının muhatap olduğu şiddete ve hükümetin bu şiddete karşı hiçbir önlem almayıp seyretmesine isyan ettiler. Kamu görevi yapan bu iki kesimin karşısına yine kamu görevi yapan polisi dikti iktidar. Polisleri doktorların ve avukatların üzerine sürdü. Suçişleri Bakanı'nın gözüne girmeye çalışan partinin polis şefleri de kameralar önünde güç gösterisi yapıp doktorları, avukatları, gazetecileri dövdürttü. Buna karşın müdahale sırasında sıktığı biber gazından fenalaşan bir polise o itelediği doktorlar müdahale etti. Ülkeyi batıran, kaybedeceğini anlayan, hesap vermekten korkan her otoriter iktidarın son sığınağıdır şiddet. Okuldan çok hapishane yapmaya, öğretmenden çok gardiyan almaya, doktordan çok polise kadro açmaya başladılar mı anlayın ki gidiciler. Ve bu gidişi mümkün olduğunca geciktirmek derdindeler. Ama Türkiye'nin Kırgızistan'dan, Azerbaycan'dan, Türkmenistan'dan, Çin'den bir farkı var. 20 yıllık iktidarın son 10 yılda gün be gün artan baskısına rağmen asla sinmiyor toplum. Görüyorsunuz işte, doktorlar, avukatlar, öğrenciler, kadınlar yasağa isyan edip sokağa çıkıyor. Zam isteyen kuryelerden rektörü alınan üniversitelere, evladını arayan annelerden erkek şiddetine son diyen kadınlara, ormanını savunan köylülerden göreve iadesini talep eden KHK'lılara kadar herkes hayatını ortaya koyup hakkını arıyor. Bakan yuhalandı diye habere yasak koyan RTÜK'e inat, bakanın yuhalandığı video paylaşılıyor. Ceza üstüne ceza alan kanallar yılmıyor, konuşuyor. Öyle sarayda oturduğunuz yerden doktorun üstüne polis, köylünün üstüne jandarma salarak, medyaya yasak üstüne yasak koyarak bu toplumu susturamayacağınızı artık anlamış olmanız lazım. Daha da inatlaşırsanız yarın yargılanırken hakkınızı savunacak avukat, hastaneye düştüğünüzde hastalığınızı tedavi edecek doktor ve bu durumu yazmaya gönüllü gazeteci de bulamayacaksınız.